Ben size ne dedim? Ben buraya bir şekilde gireceğim dedim arkadaşlar. Ve bunu başardım. Chico! Şuralarda bir yerlerde bir kasa vardı, hatırladınız mı? Bir de onun içine girelim bakalım. Haydi arkadaşlar. Abrakadabra, okus pokus. Açılsın bu kapılar. Evet arkadaşlar, kasanın içine girdik. Chico, Chico, oğlum sen neredesin? Mahvoldum lan ben. Sen beni niye aramadın? Niye sormadın? Kasanın içinde kilitli kaldım. Sonra ev perileri geldi, aldılar beni, götürdüler evin dışına. Bu kolum var ya şu patim dışarıda kaldı Chico. Chico niye böyle yapıyorsun Chico? Niye beni yalnız bırakıyorsun? Dedim ki Chico gelir beni kurtarır. Chico nereye beni kurtarır? Chico'nun götünden haberi yok. Oha, ne oldu? Ev attı beni dışarı. Ne oldu lan böyle? Oha arkadaşlar, eve bakın. Ulan biz uzayda mı yaşıyorduk arkadaş? Açaydım kollarımı, gitme diyeydim. Chico babaanne seni görüyorum hala. Chico! Neneme. Oh, afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun. Kendi popuşimle hazırladım sana nene. Nene sakın uyanma. Babaanne yiyor deyip durma. Bana bak, bulaşma kadın. Biz burada deneyler yapıyoruz. Çikom. Çikom. Yine uyudun mu sen? Dur. Senin baban aşıyor. Babama karıştırma bu işe. Git buradan. Git kız. Neye takıldı? Allah seni kahretmesin. Çiko! Çiko! Kadının neresine girdin Çiko? Çık oradan Çiko. Osturabilir Çiko. Çiko koru beni. Atıl kurt. Atıl kurt. Atıl kurt. Atıl. <laughs> Allah şoparı. Ne oldu lan şopar? Ver gözünde gözünde görmesin seni. Vallahi seni bir daha tıraş ederim burada, dalsak ederim. Oo, kayıyorum. Yuppi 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 yuppi. Teyze uyan da ben de kurtulayım, sen de kurtul ya. Abi kadının eli benim nereme girdiyse kaldık böyle. Kadına da gerçi biz çok zulüm ettik arkadaş ya. Ya durmadan kadına vuruyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ayıptır ya arkadaşlar. Bakın bu oyun diye böyle saygısızlık yapıyoruz. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şu gizli bütün bölümlere girmeye çalışacağım. Fırının altı, yukarıdaki kasanın içi, bütün yerlere girmeye çalışacağım. Bakalım girebilecek miyiz? Çiko? Abim nasılsın Çikocuğum? Özledim seni ya canım. Ama kızmayın ha Çiko. Çiko beni takip edebilirsin, tamam mı? Beni takip etmende herhangi bir sıkıntı yok bugün. Hadi gel bakalım. Şu teyzeyle hiç uğraşmayalım. İlk olarak nereye girmeye çalışalım? Buraya girmeyi hep çok istedik. Çok çok arzuladık. Ama giremedik. Çiko. Çiko ne oldu sana? Çiko. Çiko'yu şeytan çarpmış. Çiko oğlum niye önüne bakarak yürüyor ya çocuk? Düzgün dur ya. Şimdi hadi bir bakalım, bir buraya girmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, fırının içine girdik.
Congratulations, it's a celebration. Party all day, I know you've been waiting. Congratulations, it's a celebration. I just wanna tell you that I think that
Chico, Chico bana yardım et Chico. Kaldım burada Chico. Chico bana yardım et. Ben size ne dedim? Ben buraya bir şekilde gireceğim dedim arkadaşlar. Ve bunu başardım. Chico. Peki şimdi nasıl çıkacağım? Asıl mesele o. Bir bakalım. Chico buraya gelme oğlum. Bu ne işe yarıyormuş? Bir işe yarıyor mu bu? Aa, bu işe yaramıyor. Fırında kaldım. Chico, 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 Chico. Chico beni kurtarman gerek. Bana yardım çağırman gerek Chico. Fırında kaldık Chico. Fırında kaldık. Chico yardım et. Ne bakıyorsun lan böm böm? Yardım etsene köpek. Neyse arkadaşlar, bu görevi başardık ve ben bununla çok mutlu oldum. Alkışlar gelsin, alkışlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yukarıda şuralarda bir yerlerde bir kasa vardı, hatırladınız mı? Bir de onun içine girelim bakalım. Haydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıktık. Haydi şimdi nereye gidiyoruz? Üst katta gizli kasaya gidiyoruz. Bakalım bu gizli kasaya girebilecek miyiz? Sonra ne yapacağız? Duracağız mı sizce? Tabii ki durmayacağız. Bu sefer de saatin arkasına bakacağız. Belki evin dışına da çıkarız. Bilmiyorum. Buradaydı arkadaşlar. Hemen gizli kasamıza doğru tırmanmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu kasayı açamamıştık. Gizli bir kasa ama biz bu kasanın içine ne yapacağız? Çırmıklarımızı atacağız. Yani buraya gireceğiz arkadaşlar. Buraya girmemize kimse engel olamayacak. Hadi bakalım. Abrakadabra, okus pokus. Açılsın bu kapılar. Evet arkadaşlar, kasanın içine girdik. Gördüğünüz gibi kasada hiçbir şey yok. Sadece kocaman bir soru işareti ve bir tane sosis. Bu sosis ne işe yarıyor arkadaş ya? Ne işe yarar bu sosis? Yiyor muyum? Yiyemiyorum. Acaba burada ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar çiziyorum buraları. Burada bir soru işareti var. Ama bu soru işareti acaba bir şifre mi? Ya da bu kasanın içine bir şey mi taşımamız gerekiyor? Onu bilemiyorum. Zamanla onu da çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırsanız şu anda evin dışına değil, tabii ki dışına sonra çıkacağız. Şu an saatin arkasına gidelim bakalım. Oradaki odaya girebilecek miyiz? Hadi. Okus pokus, abrakadabra, çık buradan sosisi olan kedicik. Arkadaşlar kasadan çıkayım derken yanlışlıkla sanırım evin dışına çıktım arkadaşlar. Burada yürüyebiliyor muyum? Oha, elimin biri içeride kaldı elimin. Elimin biri içeride kaldı arkadaş. Buralara ne oluyor böyle? İçeride kaldım. Kolumu bırakın, saatim takıldı. Ev beni bırakmıyor, lanetli ev. Lanetli eve takılı kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım bilemiyorum. Bakayım, gidemiyorum da bu elim burada kaldığı için. Hah, kurtardım arkadaşlar. Şimdi bu nasıl bir şey oldu böyle ya? Çok kötü kaldım arkadaşlar ve bu elim garip bir şekilde. <laughs> Bakın engelli bir kedi oldum şu an. Garip bir şekilde elim yapışıyor oraya ve hiçbir şekilde içeri de giremiyorum. Ha, girdi mi lan? Ha, girdi galiba. Aha, oyunu baga soktuk arkadaşlar. Bu sefer de burada kaldık. Dur bakalım. Şöyle yapalım. Tırmanabiliyor mu? Ha, kurtuldu mu? Ha, kurtuldum arkadaşlar. Kurtuldum perili evden. Bu ev perilendi arkadaşlar. Bu ev perilendi. Chico, Chico. Oğlum sen neredesin? Mahvoldum lan ben. Sen beni niye aramadın? Niye sormadın? Kasanın içinde kilitli kaldım. Sonra ev perileri geldi, aldılar beni, götürdüler evin dışına. Bu kolum var ya şu patim dışarıda kaldı Chico. Chico niye böyle yapıyorsun Chico? Niye beni yalnız bırakıyorsun? Dedim ki Chico gelir beni kurtarır. Chico nereye beni kurtarır? Chico'nun götünden haberi yok.
Allah'ın Çikosu. Allah'ın Çikosu. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Çiko! Çiko! Lan Çiko! Çiko cevap vermiyor bize. Çiko sanırım oyun oynuyor. Bizi unuttu. Bu ne ya? Televizyonu kapat. Burada boşa elektrik parası ödeme. Değişik bir şeyler yapalım. Bakalım şu taraftan dışarı çıkma şansımız var mı? Onu bir görelim arkadaşlar. Okus pokus. Camlar kırılsın lütfen us. Oha ne oldu? Ev attı beni dışarı. Ne oldu lan böyle? Oha arkadaşlar eve bakın. Ulan biz uzayda mı yaşıyorduk arkadaş? Açaydım kollarımı, gitme diyeydim. Çiko babaanne seni görüyorum hala. Çiko yardım et Çiko. Oğlum bu şehir bir güncellenirse var ya, komple şehri gezersek ki bana öyle geliyor bundan sonraki güncellemede harika olacak gibi. Oha oyun var ya çıldırdı, görüyor musunuz? Ekran mekran her şey çıldırdı. Biz ne kadar daha düşeceğiz ya? Evet arkadaşlar mecburen oyunu yeniden başlatmam gerekecek. Oyun aldı bizi, sümkürdü, attı. Hadi bir daha başlayalım. Evet arkadaşlar oyun bizi fırlatıp attıktan sonra geri geldik. Yapacak bir şey yok dedik. Kadere boyun eğdik arkadaşlar. Kaderin de ötesine geçilmiyor. İşte geçmeye çalıştığınızda böyle oyun sizi atıp duruyor. Nene, nene. Sen telefonla konuşurken sana bir sürpriz yapacağım neneciğim. Telefon sürprizi diyoruz biz buna neneciğim. Tamam mı? Gel bakalım. Gel nene gel gel, telefonu al telefonu. Ay o gülen yüzüne ne yapacağım bak şimdi. Aç. Aç. Ha. Konuşma kimseyle. Ben varım burada. Deli kadın. Şimdi sana şekil vereceğiz nene. Sana şekil vermem gerek nene. Şu dişini ver. Gel buraya nene. Of nene of. Koca nenemi. Nene dur. Bokun içine girme. Ya da gir. Beni ilgilendirmiyor. Senin seçimin nene. O kulaklarından çekerim seni. Heh. Tamam bu bana uygundur neneciğim. Şu dişlerini bir alalım. Nene. Nene. Heh. Çok güzel neneme. Oh, afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun. Kendi popuşimle hazırladım sana nene. Nene sakın uyanma. Alamıyorum. Ulan bunu da nasıl yapmışlar arkadaş ya? İçine girilmiyor ya. Dur nene. Buradan alırım ben. Bütün engellere rağmen ben seni yaşatacağım neneciğim. Ah onu da aldık. Acaba kalkınca bunlarla mı kalkıyor? Yanındayken biliyorsunuz kalkmıyor. Yani kalkmıyor hiçbir şekilde. Heh, şöyle yapalım. Heh, şunu da alalım. Bak yine buradan çıkması da mesele arkadaş. Bunu kötü yapmışlar. Şöyle yapalım. Ha. Dur nene. Kalkma nene. Sakın kalkma nene. Geliyorum. Bekle. Bekle nenem. Güzel nenem. Sen misin Çiko'ydu ben ha? Okum da aldı. Okum da aldı nene. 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 Ha? Bu da benim ağzıma yakıştı. Ne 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 ne. Dur. Bunu buraya saklayalım nene. Bakalım şimdi biraz uzağa gidelim. Uzağa gidince acaba biz uzaklaşınca kalkacak mı? İşe yarayacak mı? Onu görelim. Çünkü biliyorsunuz biz hep yanındayken hiç kalkmıyor bu kadın. Ama ne zaman biz uzaklaşırsak belli bir noktada olduğumuzda kadının kalktığını görüyoruz. Şimdi bakalım kalkıp kusacak mı? Hala kalkmadı. Biraz daha uzaklaşıyorum arkadaşlar. Dur bakayım nereye bir yere. Aha kalktı. Aha bokların hiçbirini yememiş. Nene git başımdan deli karı. Bak bana bulaşma. Bana bulaşma. Bana bulaşma. Bizim burada işimiz gücümüz var.
Ne diyorsun kız? Ha? Ha? Gördün mü? Ne olduğunu gördün mü? Ha? Ha? Çiko, Çiko, Çiko. Neredesin? Baba nasıl deyip durma. Bana bak, bulaşma kadın. Biz burada deneyler yapıyoruz. Çikom, Çikom. Yine uyudun mu sen? Dur. Seni başlatmadık değil mi Çikocuğum? Çikom. Oğlum. Uyan oğlum. Sabah oldu. Abisinin tatlısı. Çiko. Hadi Çiko. Devam et. Oha bu ne lan? Bakmayacağım, bakmayacağım ya. Aşağı düşürüyor beni ev durmadan. Şimdi Çiko ne yapacağız biliyor musun oğlum? Şu gözlüğü alacağım ben. Tamam mı Çiko? Bu neneye ben bu gözlüğü takacağım. Aynı zamanda bu nenemize başka dişi var mı acaba? Vampir dişi haricinde bir dişi var mı acaba? Gel buraya. Nene. Nene. Bak bulaşma bana. Ay senin gibi nenenin de. Kaç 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 oğlum kaç. Biliyorsunuz geçen bölümde akvaryumun içine girdim arkadaşlar. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Bana konuşma kadın bak. Bu ne? Sen var ya. Sihirler de yaptık arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Birçok şeyi uçurabildik. Onlardan belki bugün vakit kalırsa denerim. Senin baban aşıyor. Babama karıştırma bu işe. Git buradan. Git kız. Takıldı lan bu. Farkında mısınız? Takıldı. Gitmiyor. Oyuna yeni bir bug gelmiş arkadaşlar. Kadın dondu. Heh, devamı söyleyecek bize. Heh, bakalım ne yapacak, gelecek mi? Geliyor vallahi. Gel gel kadın gel. Gel biraz spor yapmış olursun gel. Sen kimsin lan? Babana siyo, babana siyo. İt. Bu ne ya? Kedi olmak da var ya bilmiyorum ya. Ömrümüz gitti burada ya. 30 kilo verdim lan senin yüzünden ben. Senin babana siyo. Aa salağa bak salağa. Neye takıldı? Allah seni kahretmesin. Çiko! Çiko! Kadının neresine girdin Çiko? Çık oradan Çiko. Osturabilir Çiko. Çikom güzel Çikom yar. Yar benim güzel Çikom. Ne oldu sana? Çiko ben buradan uzaklaşayım da bu deli kadın kalksın oradan. Bak salak kadın yine düştü ya. Paso Çikom'a takılıyorsun ya. Çiko'ya paso takılıyor ya. Bak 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 şimdi bak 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 bak. Takılacak mı? Takılmadı. Aha vallahi geliyor. Sen kim köpeksin lan beni yakaladın. Çiko koru beni. Atıl kurt. Atıl kurt. Atıl kurt. Atıl. <laughs> Allah şoparı. Ne oldu lan şopar? Ver gözünde gözünde görmesin seni. Vallahi seni bir daha tıraş ederim. Burada dazlak ederim. Bugün seni hatta farklı bir tıraş yapacağım sana. Bakalım beğenecek misin? Geri zekalı kadın. Bekle bekle geliyorum ben. Bekle az kaldı. Tıraş makinemizi alalım. Ağzımızı aldık mı nenemize doğru gidelim. Şimdi bakalım. Oo kayıyorum. Yuppi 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 yuppi. Harbi kayılıyormuş burada. Hop. Hoppala, duvarda şöyle bir anı bırakalım. Şimdi bu teyzeyi şöyle yapalım mı arkadaşlar? Biz biliyorsunuz bu teyzeyi lap diye düşürüyoruz. Düşürdüğümüz zaman zaten saçını kesiyoruz. Ama biz şunu deneyelim. Burada şuraya gidelim arkadaşlar. Önümüze oturuyor ya. Oturduğu sırada saçını kesersek bize kızıp kızmayacağına bakalım. O arada şu teyze gelmeden şunu şuraya koyalım. Bu birinci şeyimiz olsun. İkincisi nenemize bir de şöyle vampir dişi takacağız. Çiko oğlum iyi misin Çiko? Ay güzel çocuğum benim. Çiko. Çiko neredesin? Ha Çiko orada dur, kımıldama tamam mı? Beni bekle oğlum. Bak bu teyze yine gitti temizlik yapmaya. O temizlik yaptığı sırada biz bir de gidelim şeyi alalım değil mi? Şu elektroşok cihazımızı alalım. Yine kendimizi korumamız gerekirse kendimizi koruruz. Nene nene.
Aa, neden benim? Bırak beni. Oha teyze, baga soktun beni kız. Deli karı. Bağırma. Oha oha, ne oluyor lan? Gördünüz mü? Bize bir şeyler oldu. Oha! Nasıl bir bug'a girdik lan böyle? Oyunda yalnız çok fazla bug var arkadaşlar. Oha oha, bak görüyorsunuz mu? Salaklaştık şu an. Ah, bir şeyler oldu bize. Aha dur dur, teyzeyi yukarı çıkartabilir miyiz böyle? Dur gel teyze, gel gel gel. Gel, elektrikle birbirimize yapıştık arkadaşlar. Şu an teyzeyi ben götürmeye çalışıyorum ama çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Şöyle gitsem. Yok lan, gidemiyorum da ha. Gerçekten gidemiyorum. Bak bak bak, kaldık. Yok abi, iç içe geçtik kadınla. Yapıştık birbirimize. Yemin ediyorum yapıştık ya. Yapıştık ya. Oha vallahi evi geziyoruz ha. Teyze uyan da ben de kurtulayım, sen de kurtul ya. Abi kadının eli benim nereme girdiyse kaldık böyle. Teyze o elini bırak. O elin ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oyunda bir şeyler oldu bu arada yine. Oo harika oldun teyze. Şu elini indirsem düşer misin? Teyzeye bak ya. Harbi balerinmiş bu kadın gençliğinde. Balerin. Ben gideyim de bir babaannesi desin bana. Hah, geliyor geri zekalı. Çiko. Çiko. Çiko beni koru Çiko. Çiko beni koru Çiko. Bak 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 nasıl sövüyor bize ya kadın. Utanmaz kadın ya. Terbiyesi de yok ki. Kadın sen şuraya otur demedik mi biz sana? Yedin dayağı. Yetmedi mi yedin dayak ha? Salak kadın. Ulan saç şeyimiz kaldı orada ya. Kadına da gerçi biz çok zulüm ettik arkadaş ya. Ya durmadan kadına vuruyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ayıptır ya arkadaşlar. Bakın bu oyun diye böyle saygısızlık yapıyoruz. Normalde saygısızlık yapacak birileri değiliz biz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar burada bunun saçını keseceğiz. Bakalım ne yapacak. Vallahi hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Kendi isteğiyle tıraş olmaya razı arkadaşlar. Şöyle yapayım nene. Çok bir şey yapmayacağım zaten bugün. Çünkü biz seni dazlakla bıraktık. O halini de biliyoruz nene. Çünkü çok çirkin oluyorsun neneciğim. Ah nenemi dedeme çevirelim. Geçenlerde de nenemi ne yapmıştık? Asker arkadaşıma çevirmiştik. Nene bu gözlüğü at. Tamam mı? Şunu tak. Sen çok güzel oldun ya böyle. Aptal kadın. Evet arkadaşlar, dışarıda çıktık bugün. Epey şey yaptık ya. Yani en azından şu fırının içine girdim ya. Artık ölsem de gam yemem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoya beğeni atarsanız çok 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 mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kal babaanne. Hoşça kal Çiko.